Selamünaleyküm. Nereye geçiyoruz? Şöyle. Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Merhaba, hayırlı Ramazanlar. Merhaba güzel hocam. Merhaba Hüsnü hocam. Merhaba. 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 Merhaba hocam. Sağ olun. Merhaba. Eyvallah. Hayırlı günler diliyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bugün çok değerli illerimizden biri olan Kırşehir'deyiz. Aynı zamanda iki genel müdürümüzle, Kırşehir'in evladı iki genel müdürümüzle de bir aradayız. İnşallah bugün Ramazan'ın bu bereketli günlerinde Kırşehir'imizde eğitim yöneticisi arkadaşlarımız başta olmak üzere eğitime ilişkin bir dizi toplantılarımız olacak. Kırşehir'in çok bereketli tarafları var. Eğitim süreçleri açısından da özellikle mesleki eğitimde ahilik kültürü ve fütüvvet geleneğini biz Kırşehir'deki birikimden de istifade ile, üniversitemizin de önemli katma değerleriyle mesleki eğitimde tüm Türkiye'ye, hatta Türkiye Cumhuriyetlere, Balkanlara başta olmak üzere aslında bütün insanlığın hayrına oradaki usta çırak ilişkisindeki mesleki eğitimdeki ahlaki formasyonu taşımak istiyoruz. Bu minvalde de yapacağımız görüşmeler bizim için önemli. Tabii bakanlık olarak Sayın Bakanımızın talimatlarıyla bakan yardımcısı arkadaşlarımız, genel müdürlerimiz hep bir arada şu ana kadar 51 ilde ve 51 ilin hemen hemen bütün ilçelerinde eğitim yöneticisi arkadaşlarımızla, öğretmen arkadaşlarımızla, okul müdürlerimizle, iş dünyamızla, sanayicilerle, sivil toplum kuruluşlarımızla bir araya geldik. Buradaki ana muradımız eğitime ilişkin yeni yapacağımız, yapmaya başladığımız hususların felsefi derinliklerini öğretmen arkadaşlarımızla, eğitim yöneticilerimizle tanışmak, konuşmak, onların bakış açıları üzerinden varsa bir eksiğimiz, onları tadil etmek ve yapmaya çalıştığımızın kısa, orta ve uzun vadeli tahayyülünü ve tasavvurunu anlatmak. Bu vesileyle bizler Sayın Bakanımızın da bizlere verdiği talimatlar çerçevesinde öğretmen arkadaşımızdan Sayın Bakanımıza kadar bir ekip ruhuyla hareket etme şiarıyla yollardayız. Eğitim alanına ilişkin her mevzuda, sadece mesleki eğitimde değil, her alanda daha etkili, daha güçlü hale gelmesi için yatırım süreçlerimizden tutun da fiziki donatım süreçlerine kadar, eğitim programlarını uygulama süreçlerine, öğretmen arkadaşlarımızın ihtiyaçlarına kadar her mevzuyu inşallah birlikte değerlendireceğiz. İlk ziyaretimize il müdürümüzle başladık. İl müdürümüze de hem tekraren hayırlı olsun ziyareti bağlamında buradayız. İl müdürümüzün gayretleri bizim için tabii son derece önemli. İnşallah daha sonra kendi çalışmalarımızı ve aynı zamanda Kırşehir üzerinde Planlamalarımızı hem Vali Bey'den bir bakış açısıyla dinlemiş olacağız hem de kendi planlamalarımızı Vali Bey'le de paylaşmış olacağız. İnşallah hayırlı, bereketli bir gün geçiririz. Tekraren Kırşehirli hemşehrilerime saygıyla hayırlı Ramazanlar diliyorum. İnşallah millet olarak hep birlikte güzel günlerde Ramazan bayramını da idrak etmeyi Allah bizlere nasip etsin diyorum.